Böyle Türk topluluklar konser için, tiyatro için, başka şeyler için geldikleri zaman ben de heyecanlanırdım. Sanki dostlarım geliyor, akrabalarım geliyor gibi hissederdim. Tahmin edebiliyorum. Tabii heyecan verici bir şey bizim için. Oradaki seyirciyle buluşmak.
Ayrıca Mikadonun Cöpleri adlı tiyatro oyununun yurt dışında sahnelenmesi en büyük arzusu.
Türk tiyatrosunda yazılmış en önemli eserlerden biri. Ve yurt dışında da bence ilgi görmesi gereken bir tekst. Ben öyle düşünüyorum. Ve dil fark edilse öyle olacağını tahmin ediyorum. Yani çevrilip o dillerde yabancı prodüksiyonlar tarafından da yapılabilecek bir şey, bir metin.
Beşiktaş Belediyesi ve Berlin Başkonsolosluğu'nun katkılarıyla Berlin'de sahnelenecek bu oyuna herkesi bekliyor.
26 Nisan'da Mikadonun Çöpleri'ni Berlin'de oynayacağız. Urania Tiyatro'da. Saat 8'de tahmin ediyorum. Hepinizi oraya davet ediyoruz, bekliyoruz. Orada buluşmak üzere.
Sizlere 26 Nisan'da iyi seyirler diliyoruz.